Verdim. Hani bu arada durdurunca buna basacaksın. Tamam. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Tamamdır. Bu da bitti. Şimdi şey yapacağız. Bunları çite dönüştüreceğiz. Kare kare yapacağız. Kare kare keseceğiz. Birinci karemiz.
Kızım sen kaç yaşındasın?
7.
Aferin. Gurur duyuyorum senin anneciğim.
7 yaşındayım ama o kadar güzel resimler yapıyorum ki.
Maşallah. Kim öğretti sana resim yapmayı?
Sen.
Ben kim?
Anne. <laughs> Anne. YouTube'a numaramı paylaşabilir miyim?
Hayır. YouTube'da numara paylaşılmaz.
Neden?
YouTube'da zaten her şeyi koyduğunda herkes görüyor. İsteyenler görür.
Arkadaşlar yorumlara yazın, annemi ikna edin. Telefon numarasını versin. Ve sizle konuşabilirim.
Telefon numarası yazılmaz. Çok ayıp.
Telefonum var ya, nasıl çekiyor? Oy, kağıt uçtu gitti. Ama geri getirdim. Tamam. Şimdi böyle bir şey yaptınız.
Sen çekmemi istediğin için çekiyorum anneciğim.
Şimdi mantığımızı banttan.
Yaptığın güzel resimleri arkadaşlarına paylaşmanı istediğim için çekiyorum. Sen istediğin için anneciğim. Senin mutlu olman için şu an seni çekiyorum kameraya.
Tamam. Şimdi şeffaf bant da olur.
Şimdi bunları böyle dümdüz bir şekilde kesiyorsunuz. Böyle koyayım. Sonra birini kestiniz. Böyle kenara yapıştırıyorsunuz. Ay, elime dolandı. İkinci. Hadi be. Tamam. Ay. Beşinci ve altıncı. Ay. Niye yapışmıyor bu? Tamam.
İlk bir yaşında bile değildi kızım.
Şimdi
İlk resim yapmayı öğrettim de kızıma. İlk boyama kitaplarıyla başladım resim boyama öğretmeye.
bunları böyle kenara
Sonra yavaş yavaş çizim öğrettim kızıma.
böyle bunu böyle yapıştıracaksınız ilk önce. Sonra böyle duracak ve böyle yapacaksınız. Ben yana da yapmam lazım.
Aferin kızım. Gurur duyuyorum senin anneciğim.
Şimdi bunu böyle yapıştırıyoruz.
Maşallah.
Tamamdır. Buraya da yapalım bir tane. Sağlam olsun.
Ne yapıyorsun şu an bize güzel kızım?
Bu kedinin olacağı yer. Şimdi kenarlara çit yapacağım ki kaçıp gitmesin.
Adı nedir yaptığın? Hı?
Adını bilmiyorum. Adını bilsem zaten söylemez miyim?
Kuşu değil mi anneciğim?
Squishy değil. Squishy başka bir videomda yapacağım.
Bu başka bir şey mi?
Evet. Oy. Tamamdır.
Sen bize şu an bir bahçe yapıyorsun güzel kızım.
Evet.
Evet, bahçe yapıyorsun.
Bahçeyi yaptım. Şimdi çitlerde.
Yeşil, çim, çim.
Çit.
Yanındakiler de çit oluyor. Bahçenin kenarlarını yapıyorsun şu an.
Şimdi bu böyle.
Bunu ilk defa yapıyorsun. Daha önce görmedim böyle bir şey yaptım.
Hı hı.
Hep squishy yaparım kendi kendine.
Evet.
Evde yalnız kalma.
Şimdi bir tek squishy yapmayacağım.
Resim çizerdim.
Bekle ya. Bir şey oldu bu banta. Ben böyle bir yapıştırayım. Tamam. Tamamdır. Bunu dümdüz doldurayım. Hı. Okey. Bu çitleri yaptıktan sonra en son kedimizi ve mamasını ve suyunu yapacağız. Anne sence bu çit buraya olur mu yoksa birazcık daha mı küçülteyim? Şuradan itibaren küçük alıyorum. Buraya da aynısını.
Aferin.
Bazı şey yaptıklarımızın aynısı olması lazım ki düzgün olsun.
Kalemi cüzdanımın içine koyayım. Şimdi geldik üçüncü çite.